Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metehan Kılıç. Bugün size, bugün yine yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, Kahraman İkizler'in yeni bir videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine süper şey yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Ben on Tycoon oynuyoruz. Ee, Ben on Tycoon oynayacağız arkadaşlar. Oyunu söyleyeyim böyle arkadaşlar. Ee, ben onu biliyorsunuz değil mi? Bir tane çizgi film var. Onlardaki Omnitrix karakteri var ya. Onların fabrikalarını yapmaya çalışacağız. Şimdi ben ateş topu oldum mesela. Şimdi ateş topunu yapacağız. Tabii geçmeden önce bu bu şey hedefimiz yirmi beş bin like, yirmi beş bin like'a ulaşmak için bu videoya like atıp kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve e, bildirimleri açın. Yani zil tuşuna basın. E, çünkü zil tuşuna basarsanız zil tuşuna basarsanız e, şey, video attığımda ilk haberdar siz olabilirsiniz. Like atmak için de like tuşuna basmayı ve abone olmak için abone tuşuna da basmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bir sonraki oyunumda ne oynayayım artık bunlardan sıkıntılı sıkın e, sıkıldınız mı yorumlara yazın. Neyse hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada dropperlar var. Bu dropperları koyunca daha çok para geliyor ve bunlarla bir şey alabiliyoruz. Neyse. Şimdi arkadaşlar paramız biriksin. Şimdi biriksin bakalım. Ben ateş oldum. Muhammed sen ne oldun? Muhammed de arkadaşlar e, şey olmuş hani böyle bir fetbak diye böyle bir elektrikli canavar diye bir şey var ya arkadaşlar. Ama o olmuş Muhammed'de. Değil mi Muhammed?
Evet.
Like tuşuna ba pas, şey, bastırın ki yani patlatın ki arkadaşlar e, şey daha iyi videolar gelebilir eğer bu yirmi beş bin like'e geçersek. Hadi bakalım. Şimdi hadi bakalım. Şimdi ne yapsak? Şu sekiz yüzlüyü koyacağım gene. Sen kaçlıyı koydun?
Ben de sekiz yüz liraya koydum.
Ben, e, ben de sekiz yüzlüyü koydum. Şöyle. Tamamdır. Bunu yaptık. Sıra iki bin beş yüzde.
Oğlum on iki görüntüleme olmuş.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. E,
on iki kişi izlemiş videonuzu.
e, bu arada arkadaşlar e, size bir şey soracağım. E, biraz sessiz kaldım çünkü biraz hastayım. Hem de arkadaşlar biliyorsunuz ki Temmuz ayındayız. Hava çok sıcak yani ev yanıyor. O yüzden cam açtık. E, camdan şey, araba, motor falan sesleri geliyorsa e, rahatsız olmayın lütfen yani e, kızmayın. Rahatsız olmazsınız belki ya da rahatsız olabilirsiniz. Neyse.
Bu da WhatsApp'ta paylaşayım lan bunu.
Hadi bakalım.
Paylaşmıyorum lan. Ama paylaşayım da millet izlesin diyor.
Aynı paylaşım.
Hadi bakalım. Şimdi yapalım. Bu arada arkadaşlar ee, biraz kalabalık bir yerdeyim. O yüzden çok fazla ses geliyorsa kusura bakmayın. Neyse. Ben şöyle tekrar şu dropperları yapalım. Sen kaçıncı koydun? Ben iki bin beş yüz diye koydum.
Yani o, ben de ben beş bin yedi yüz yirmi beşi koymadım, duvarları koydum azıcık.
Hmm, tamam.
Ya maşallah.
Sen kimi tutuyorsun var ya?
Hadi bakalım şu paramız olsun. Şu beş binliği koyacağız. Bakalım.
Cemal kazandı.
Ee, arkadaşlar ee, bu video biraz kısa olabilir. Ee, kusura bakmayın.
Şey, Acun şey yapmış ya, durdurmuş ya barışmalarını, ötekininkini açmış.
Olmayabilir yani. Bilmiyorum.
Cemal Can'ınkini açmış.
Olur öyle şeyler.
Her zaman barışmalıyız.
Şimdi arkadaşlar e, bile bir bakın çok ses var. Çok misafir var bu yüzden e, çok fazla video, yani çok ses var. O yüzden rahatlıkla video çekemiyorum. Neyse. Ee, şunları alalım. Ee, alalım bunları, evet. Şunu koyalım. Ben beş binliği koydum, sen? Bu ne? Küçücük.
Muhammed bin olmuş.
Neyse.
Bin olmuş. Al lan.
Evet. Aa, aa, aa bu ne? Aa, aa, üf. Çok kötü.
Adam öldürdü arkadaşlar.
Aynen, adam beni öldürdü ya. Mızrağı var. Yürü git. Yürü git. Muhammed silahın var mı?
Var, gel.
Ya Muhammed şunu öldür ya.
Gelemiyorum ki.
Neredesin sen, hangisiydin?
Gel.
Elektrikli canavar mı? Çabuk çabuk ortaya gel, bir tane beni adam kovalıyor.
Evet. Geliyorum.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Yoksa öleceğim. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel lan. Ha bak şu adam, şu adam, bak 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 bak. Bu adam, bu, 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 bu adam, bu adam, bu adam, bu adam, bu adam, bu adam, bu adam.
Geliyorum lan senin yanına.
Hadi öldür Muhammed. Hadi Muhammed. Hadi Muhammed. Hadi bakalım Muhammed'i izliyoruz. Kaçıracak mısın? Kaçırdım. Neyse.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar siz de e, ben yani benim hangi süper kahramanlarını daha çok seviyorsanız bunu diyorsanız e, bunu diyor bunu diyorsanız bunun ismini bilmiyorum, lütfen yorumlara yazın. Dört kol diyorsanız dört kol yazın. Ateş topu diyorsanız ateş topu yazın. E, şimşek kız diyorsanız şimşek kız yazın. Elmas kafa diyorsanız elmas kafa yazın. Bunu bilmiyorum. Sarmaşık adam diyorsanız sarmaşık adam yazın. Şu dev kuş diyorsanız dev kuş yazın. Elektrikli canavar diyorsanız elektrikli canavar yazın. Pek bilmiyorum onun adını. Su, şey neydi? Su tankı diyorsanız yorumlara su tankı yazın. Hadi bakalım. Bu, e, like atmayı da unutmayın yani. Değil mi Muhammed?
Evet.
Bakın. Arkadaşlar oyun da çok güzel. Siz de kesinlikle oynayın. Diğer e, videolarımı da izlemediyseniz onları izleyin arkadaşlar. O bayağı da paramız olmuş. Bunları hemen harcayalım. Tamamdır. Şunu da harcadık.
Arkadaşlar biraz sessiz kalıyorum, özür dilerim. Yani dediğim gibi hastayım ama koronavirüsüne yakalanmadım. Koronavirüs de çok sıkıntı arkadaşlar. Sakın ona yakalanmayın. Neyse hadi yapalım artık. Azıcık sesi açalım ya. Birazcık sesi açalım. Sessiz olmaz. Heh, biraz sesini açalım.
Kırıp yemeyiz artık.
Yani trip yemeyiz ya fazla. Şöyle azıcık sesi açalım. Arkadaşlar size sesi göstereyim. Yani arkadaşlar trip yemek için biraz kısayım müsaadenizle. Kıstım.
Aslama bak bundan ben aldım.
Arkadaşlar umarım e, videom süper olmuştur. Aa, kılıcıma vurma. Yok, az hasar yedim. Az hasar yedim. Ama dönerek bayağı uuu tam uzaktan vuruyorsun. Tamam dönme artık. Dönme. Dönme artık. Hadi bakalım.
Ben değil lan.
Şimdi e, şu on beş bin gerekiyormuş. Bu on beş binliği de yapacağız. Muhammed burada kaldı.
Dur bir tane şeyden bakacağım.
Muhammed hadi gel. Heh, Muhammed durmuş. on beş binimiz olmuş mu? on beş binimiz olmak üzere. Hadi bakalım. Ya Muhammed öldürme ya. Tek yiyorum zaten, öldürme.
Beni bir öldürsene.
Kılıcım yok ki, nasıl öldüreyim?
Hayır.
Ya vurma Muhammed ya. İşte beni, işte beni öldürme. Bak şurada adamlar falan var, onları öldür.
Ben ben gidiyorum.
Adamlar var bak, onları beni öldürme, onları öldür. Ay, o onu da koyduk arkadaşlar. Şimdi sıra yirmi bininde. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum bu arada arkadaşlar. En güzel yorumu yapana kalp atacağım. Evet şimdi ee, evet bu yanıma bir tane adam geldi. Şimdi bu adam ne yapıyor burada? Ateş topu mu alacaksın? Bunlar arkadaşlar Robux'u böyle bin K falan alacaksanız bunlar Robux'lu. Güzel yorumlarına da kalp atarım arkadaşlar. Siz de like atın. Bu oyun çok güzel arkadaşlar. Ben seviyorum. Muhammed biraz sessiz kalıyor çünkü diyecek bir şey pek bulamıyoruz. Değil mi Muhammed?
Evet.
Hem ben birazcık hastayım arkadaşlar. Hava çok sıcak gerçekten, çok terledim yani. Temmuz ayındayız. Şöyle tırp yemeyiz herhalde. Azıcık açayım da siz de duyun sesini. Tabi bu oyunu indirirseniz rahatlıkla siz bu müziği dinleyebilirsiniz arkadaşlar.
Tabii.
Bakalım. Videomuz güzel.
Evet arkadaşlar, birazdan da Brawl Stars çekeriz.
Aynen.
Eğer Brawl Stars
Arkadaşlar bu dropperlar çok uzun sürer. O yüzden video durduracağım. E, dropperları koyduktan sonra devam ederiz.
delirtme beni daha.
Evet arkadaşlar, e, yirmi beş binliği koyuyorum. Tamam. Arkadaşlar çok uzun sürüyor gerçekten, kusura bakmayın. Burada duvarlar var. Şimdi duvarlara başlayalım en iyisi biz. Tamam. Şunu koyabiliyor muyuz? Aa, bunu da koyduk. Güzel. Bunu koyayım. Oo, bunu da koydum. Oo, bunu da koydum arkadaşlar. Çok güzel. Benim bayağı param olmuş. Benim haberim yok herhalde. Neyse. Şunları alalım. Hı. En üst katta neler var onu hiç bilmiyorum. Umarım güzel şeyler vardır. Şuraya bir ışık koyabiliyor muyuz? Aa, ışığı da koyduk. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar silahları açıyoruz. Bu ne? Oo, ateş kılıç. Çok güzel arkadaşlar bu. Bunu ben sevdim. Bu ne? Fire orb diye bir şey. Dur onu da alacağız. Paramız olmuş. Bu ne? Fire bu hub diye bir şey. Bu ne? Aa, ateş topu. Ben bunu biliyorum. Arkadaşlar böyle ateş topu falan atıyor. Evet arkadaşlar böyle ateş topu falan atıyor ama bu niyeyse atmıyor. Neyse şimdi sonra üst kata geçeceğiz. Bakalım üst katta.
Videoyu durduracağız ve
Aynen dur dur bir üst kata bakak. Aa, arkadaşlar burada gene çok pahalı ve bekleyen dropperlar var. Ee, bu işi gene videoyu durduracağım, kusura bakmayın. Yoksa bunlar bitmez ve video kesinlikle bayağı uzun olur. O yüzden videoyu durduracağım.
Ha seksen.
Evet arkadaşlar son dropper'dayım. Son dropper'ı da aa, koydum ve bu ne yirmi bin istiyor ha. Heh, tamam. Evet arkadaşlar son dropper'ları e, bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi sıra duvarlara geçtik. Yalnız arkadaşlar duvarlar da çok zor gerçekten. Ee, otuz altı bin istiyormuş, aslında çok fazla değil. Ee, şöyle gidelim ve onları da verelim. Arkadaşlar bayağı sesi varsa kusura bakmayın. O son dropper değilmiş arkadaşlar. Diğeri son dropper'mış fakat onu koyabildik. Evet. otuz yedi bin beş yüz istiyor. Arkadaşlar e, şimdi şey yapacağız. Hmm, otuz bin yedi yüz lazım. Şey, otuz yedi bin beş yüz lazım. otuz yedi bin beş yüz olur herhalde.
Atladı.
İnşallah biter bunlar.
Muka atlayacak.
Arkadaşlar biz de en sonunda savaşacağız Muhammed'le. Şu an Muhammed kendini geliştiriyor. Değil mi Muhammed, kendini geliştiriyorsun. Muhammed, Muhammed değil mi? Kendini genişletiyorsun.
Evet.
Sonunda savaşacağız arkadaşlar. Bayağı ses varsa kusura bakmayın. Ee, kırk dokuz bin. Arkadaşlar ee, bu gene bu video gene çok e, zor, zor olur. Yani uzun olur. Gene ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar son duvarı da koyuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, ışık yapacağız. Eee Ee, şimdi ışık yapacağız. Ee, ışığa paramız yetti. Şimdi arkadaşlar silahları koyacağız. Evet. Silahları koyalım bakalım bizden ne çıkacak. Oo. Ne çıktıklarımızı söylemiyoruz arkadaşlar. Buna yetti mi? Aa, buna yetmedi nedense arkadaşlar. Aşağı kapışmamız uzun sürebilir, o yüzden ben bir videoyu daha durduracağım. Evet arkadaşlar son şeyi koyuyorum. Evet. Bundan da ooo böyle güzel bir şey çıktı. Şimdi arkadaşlar kıyafetimi alıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar yani biz yaptıktan sonra birbirimizi silahlarını alacağız ve öyle
Aynen. Ee, ben ben tamamladım. Hadi ses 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 sen de gel dışarı.
Dur ben tamamlamadım.
Evet arkadaşlar kendim yaptım. Neler çıktı biliyor musun?
Yok söylemeyeceğiz.
Hı.
Arkadaşlar ben de kırk beş bine dropperlar şeylerimi falan çatılarımı falan koyayım.
Ya çılalını koyma ya. Hemen savaş da bitsin.
Tamam. Kostümümü almadım ama.
Kostümünü, kostümünü al da gel. Bu ne?
Ama ama çatılar almadan kostüm çıkmıyor.
Ha?
Yani çat
Ha aynen.
azıcık daha bek arkadaşlar biz de bir, bir video daha durduralım.
Aynen. A- aynen. Arkadaşlar sonra bir daha video durdurmayacağız. Evet arkadaşlar savaşmaya hazırız. Şimdi e, Muhammed kendi eşyalarını aldı. Geliyor şu anda, bakın orada Muhammed. Muhammed kılıcımı görmek ister misin?
Dur.
Bak, bak.
O ne lan, dur bakayım.
Bak, bak.
Bir dur. Vay, bu ne?
Ateş. O bu ne? Biri geldi. Dur ona ki silahımın üzerini deneyeceğim.
Oo, tek attım.
Hadi başlıyoruz. Ve savaş başlasın. Bakalım bunun galibiyeti kim olacak? Hayır öyle gelme. Ay neredesin sen? Aa, aa herhalde dondu arkadaşlar. Sen arkamda mısın?
Bir dur lan.
Aa, arkamda. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet, evet, evet. Öleceksin. Aa, yıldırım çarptırma lan.
Gel bakayım buraya.
O zaman beni öldürürsün. Gel lan buraya. Oh.
Ha.
Aa, seni şöyle öldürebilirim. Gel buraya. Ah be, öldüm ya.
Evet şimdi arkadaşlar kendi silahlarımızla yapacağız. Bir aç bakayım şeyini. Ben de senin silahlarını alayım.
Yok canım, öyle yok. Öyle yok.
Evet arkadaşlar öyle demiştik ya.
Hayır öyle yok.
Bir de öyle.
Evet arkadaşlar bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Ciao.